Ankara'da beş bin liranın üzerinde, İzmir'de altı bin liranın üzerinde ve İstanbul'da da yedi bin liranın üzerinde bir kira söz konusu. Dolayısıyla memur maaşlarının, ortalama memur maaşının on bin T L olduğunu değerlendirdiğimizde gıda fiyatlarındaki artışla birlikte memurlarımız hakikaten büyük şehirlerde zor durumda kalmaktalar ve zor geçim şartları nedeniyle zor şartlar altında yaşamlarını büyük şehirde memuriyet hayatını sürdürmekteler. Küçük bir ildeki memur arkadaşımız da aynı maaşı alıyor. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir başta olmak üzere büyük şehirlerdeki memur arkadaşlarımız da aynı fiyat, aynı maaşı almaktalar. Dolayısıyla bunların giderleri de aynı. Dolayısıyla bizim sendika olarak, Büro Memur-Sen olarak öteden beri önerdiğimiz İstanbul farkı, büyük şehirler farkı şeklinde e, kamu görevlilerine, büyük şehirde yaşayan kamu görevlilerinde e, bir dokunuş yapılması lazım. Bununla ilgili bunu son dönemde yaşayan, yaşanan gıda artışı ve son dönemde yaşanan konut fiyatlarındaki, kira fiyatlarındaki artış bunu bir defa daha gösterdi. E, kamu görevlileri bugün e, Ankara, İstanbul, İzmir'dense küçük şehirlerde yaşamayı tercih eder hale e, geldiler. Kamu idaresi, e, hükümet, kurumlar büyük şehirlerde memur tutmaktan öteden beri zor, zorluk çekiyorlardı. Büyük şehirle atanan memurlar e, diğer illere e, tayin istiyorlardı. E, dolayısıyla bunun hızı artmış oldu. Yani e, yerleşik olan, büyük şehirlerde yerleşik olan memurlar bile e, artık e, yeni atananlar değil, yerleşik olanlar bile e, küçük illere gitme noktasında bir e, mücadele e, içerisindeler. Yani bu neyi getirecek? Bu devletin, kurumların büyük şehirlerde norm kadronu, norm kadroyu doldurmasını sağlamasını önleyecek. Dolayısıyla büyük şehirlerde memur bulmak zorlaşacak. Büyük şehirlerde bu maaşa memur çalıştırmak zorlaşacak. yirmi bin T L hı hı. Şeyde yaşayana, Bayburt'ta yaşayana beş bin T L değil.